Oldu. Arkadaşlar benim bir tane Ford bin iki yüz on kamyonum vardı, yetmiş iki model. Sevgili Serpil de Ser, çok, Serpil çok kullandı.
Çok kullandı deyip. <laughs>
Evet, gerçekten çok kullandı yani.
Evet.
Aynı zamanda, bu arada aynı zamanda direksiyon hocasın değil mi?
Evet, usta öğreticiyim.
Sürücü, usta öğreticisin.
Tabii. Hangi bir şeyini anlatayım?
Diyorlar, diyorlar ki bazen ben de çok şey anlatıyorum ya, bilmiyorum aynı yerde miyiz?
<laughs>
Ya diyorlar abi ne kadar çok iş yaptın işte, televizyon programı, düğünlere gittin, organizasyon, sihirbazlık bile yaptım yani işte Serpil Hanım da aynı şekilde, Serpil de, Serpil Hanım nasıl oluyor? Serpil,
Niye öyle oldu gerçekten? Ha bu ne be?
<laughs> Serpil de aynı şekilde.
Böyle saat on dokuz haberleri sunuyoruz.
Ser,
Serpil Vurucu şu anda konuğumuz. Ne yaptı? Şarhöyük Mahallesi'nde saldırdığı adamı parçalayarak diye. Öyle bir şey yok. Serpil var.
Serpil de, Serpil, Ser, Serpil de aynı şekilde.
Mercan Serpil.
Ben şey dedim yani, ya bizim hayatımız bisiklete biner gibi tepe çevirmek düş, düşeriz yani.
Öyle. Ben de aynısını yürüyüş bandı olarak söylerim. Bizim hayatımız bir yürüyüş bandı.
Ha yani. Aynen.
Durma şansımız yok bizim.
Yok. Akıyor sürekli çünkü değil mi?
Tabii. Durduğun anda tepetaklak geliyorsun.
Biz de çevirmediğimiz an düşeriz diyorum yani.
Tabii.
Olay o. Yani o yüzden başarmak zorunda kalıyorsunuz. Eğitim almak önemli değil. Aslında bir nevi de şunu anlatmaya çalışıyorum yeni nesile, yeni arkadaşlara. Arkadaşlar bir iş yapmak istiyorsanız önce öğrenmeyi bilmeniz lazım.
Kesinlikle. Oo, o çok başka bir şey.
Bak öğrenmek ayrı şey, öğrenmeyi bilmek ayrı şey.
Evet.
Öğrenmeyi sevmek ayrı şey, istemek ayrı şey.
İstemek. Edep, edep, edep yahu.
Yahu.
Bu kadar.
Aynen.
Edep yahu. Onun içerisinde her şey var.
Vicdan, vicdan, edep hepsi birbirine giriyor dedi.
Edep yahu. Eğer edepliysen önce zaten saygıyla yaklaşmayı öğreniyorsun. Saygılıysan gözlemlemeyi öğreniyorsun, beklemeyi, sabrı öğreniyorsun.
Aynen.
Dolduruyorsun, küfeni de dolduruyorsun, küpünü de dolduruyorsun. Doluyor ister istemez yani. Edep. Ben onu bilir, onu söylerim.
Ya.
İlk evvela. Gerçekten.
Sonra Eskişehir'e geldiniz. Ben sizi tanıdığımda Eskişehir'de bir fırtına estirdiniz. Eskişehir'de herkes bir organizasyon yapmaya çalışırken siz her girdiğiniz Eskişehir çevresi dahil olmak üzere Eskişehir, Bilecik, Kütahya, Afyon, Uşak işte ve ilçeleri dahil olmak üzere Ar-, İç Anadolu bölgesinde arka arkaya bütün kafa isimleri getirerek bir, bir sürü konser yaptınız.
Bölge diyebilirsin. Evet.
Buradaki sır neydi?
Doğru. Şöyle, kesinlikle çok güzel şeyler oldu.
Ve hepsi de bomba gibi işlerdi. Çok güzeldi yani.
Hala daha onun rüzgarı esiyor. Çok uzun bir hikaye. Biraz böyle kalp kırıklıklarımı da barındırıyor.
Sanki İstanbul'un şeyi mi, hani biraz önce dediniz ya kırılıyor, eğilmiyor, kırılıyor. Onun kırılganlığını buraya mı böyle bir attınız, stres yap?
Kırılıyor. Değil. Şöyle oldu. Şimdi küçük yerlerde, özellikle Eskişehir'de, aslında Eskişehir kültür ve sanat şehri gibi görünse de kendi içinde çürümeye başlamış bir düzene mahkum bırakılmıştı. Bizim, benim daha doğrusu Eskişehir'e geri dönüp geldiğim zamanda. Yine yanlış anlaşılmasın sözüm ama sen de bu işin mutfağında olan birisi olarak biliyorum ki onaylayacaksın. Bazı isimler neredeyse ulusal sanatçı diye tabir ettiğimiz o çok sevilen, çok bilinen, tanınmış isimler kadar paralar talep edip belediyelerden, firmalardan vesaire.
Siyasi yetkilerini kullanarak
Kesinlikle yani bunları çok yaşadık, bunları çok gördüm.
yaşadık, yaşadık.
Tek başına sahne alıp arkasında bir orkestra yok, özenli bir şey yok. Tek bir enstrümanıyla çıkıp da o paralara çok e, Nasıl anlatayım? Kötü işler diyeyim. Yani çok şeye de girmek istemiyorum.
Metazor ya, direkt faturayı yazıyor, gönderiyor. Sormuyor bile.
Yani ben burada bunu yapıyorum, bu kadar para, şuna ona buna bir adı halk konseri oluyor.
Fotoğrafı.
Halk konseri, bakıp kalıyorum öyle, şoka giriyorum. Hiçbir mesajın yok. Konuşmayı bilmiyorsun ya, sanatkar, sanatçı.
Değil mi? Hitabet yok.
Hiçbir şeyleri yok ve bunun üzerine devasa paralarla çok saçma işler dönmüş. Ben ilk olarak bunu keşfetmiştim. Yani bu Eskişehir'de zaten kendi yaptığın işten de sebep sahiplenmedi Eskişehir.
Evet.
O zaman biz zaten bir avuç insanken ulusaldan geliyor. Ulusal ne? Senin İstanbul'un ulusal oluyor adı.
Evet.
Tamam mı? İstanbul'dan geliyorsan eğer buradasın. Ya senin Eskişehir'de bu işi gerçekten adam gibi yapan sunucuların var. Onlar yok kardeşim al bakalım şunu hemen zarfın içerisine üç kuruş beş kuruş elini sıkıştırıp bir de şu var yani.
Yok. Üç beş keser. Evet. Canımsın falan.
Teşekkür ederiz. Sağ ol kardeşim, gene ararım. Bu ne be?
Bu ne?
<laughs> Domates, biber, patlıcan hesabı.
Evet. Evet.
Bu ortamı çok sinirlenmiştim yani.
Ve sen bunu yıktın.
Yıktım. Ki öyle bir kararla başladık.
Kesinlikle yıktın. Kesinlikle yıktın yani.
Ben dedim döneceğim Eskişehir'e. Biraz orada da öğrendiklerimle pekiştirerek. E, hayal gücün var ya. Hayal edebiliyorsun. Bunu hayata geçirebilecek o güzel özgüvenin de var. Gençsin, atiksin, koştur yap. Kulakları çınlasın. Çok da güzel bir ortağa denk gelmiştim. Sonu kötü bitti.
Evet.
Ama olsun. Buraya başlarken ki o adımda çok yüreklendiren fişek gibi bir insan vardı yanımda.
Evet.
Onun avantajını da çok yaşadık. Sonrasında aynı paralara ulusal sanatçılarla festivaller yapıyoruz.
Evet.
Güzel yerlere dokunduk. Belediyeler bizim sahiplenelim dedik, yani hizmet veriliyor burada. Belediyelerden beş kuruş para almadan hala daha geçmişe bakıldığında çıkıyor o festivaller.
Evet.
Deli festivaller yaptık.
Bir de sponsor mantığını getirensiniz ya.
Tabii sponsorla iş görüp ama onu da hemen arkaya bir tane kırlangıç astım.
Şşş.
Ver baba sen on bin lira, ver baba elli bin lira. Onlar yok, onları da yıktık yani.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Onları da yıktık. Oturdum taburenin üzerine. Çok affedersiniz. Küçümsemiyorum. Yapıldığı yerler de olur ama koca bir sahnenin ortasında bir taburenin üzerinde tek enstrüman, arkaya iki kırlangıç, ver baba para. Ne gülüyor.
Maalesef öyleydi.
<laughs> Bunları yaşadık.
<laughs> Bak emin ol, mesela ben orada dersime iyi çalıştım. Hatırlıyorsan kamyonu ilk yaptık. Bunu nasıl pazarlayacağız, nasıl edeceğiz bilmem ne. Hani bir baktım ki sen sponsor denilen bir mantık var. Ben habire dersime çalışıyorum ama uzaktan bunu ilk defa itiraf ediyorum.
Evet. <laughs>
İlk defa. Lan bu kamyonu nasıl tanıtacağız, nasıl olacak falan. İşte o zamanlar Serdar Taci Zengin hocamla tanışıp ona projemizi anlatıp kabul ettirip iki sene üst üste kırkar tane iş.
Evet, çok güzel projeydi o.
Bomba gibi işte. İşte sen diyorsun ya estağfurullah ben bir şey vermedim diye. İtiraf ediyorum. Ben bu işi senden öğrendim orada.
Estağfurullah.
Yani senden öğrendim. Seni örnek aldım yani.
Şöyle bir şey var.
Bir de sen vardın yanımda ve sana dedim ki gelir misin benimle? Bak bir iş yapacağız.
Koşa koşa.
İki kişiyiz. Sen dedin ki birader gelirim. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, birader.
Evet, doğru, onu açıklayabiliriz mesela.
Evet yani.
Çok güzel bir şey o.
Evet, çünkü birader olabilmek, can olabilmek, kardeş olabilmek farklı bir şey ve ben onu öğrendim senden ki beraber işleri yaptık.
Senin söyleyemediğini ben söyleyeyim.
Söyle.
Şöyle.
<laughs> Yalan mı? Şimdi söyleyemiyor şimdi hani. Şöyle ki çok küçük bir yerde yaşıyorsun.
Evet.
Bir kadınla bir erkeğin dostluğunu maalesef ki maalesef olduğu gibi göremiyorlar.
Kesinlikle.
Kesin bir yafta yiyorsun. Bunların ikisinin arasında bir şey vardır. Bunlar ikisi arabaya bindi. O ilçeye gitmişler, iş yapacaklarmış. Kesin aralarında bir şey oldu. Gece dönmediler, sabaha karşı döndüler. Halbuki sen o anda şey sahne topluyorsun, kamyona yüklü.
Bir kamyon sahneyi indiriyorum. Sen de yanımdasın.
Bunları yapıyorsun tabii.
Birader arabayı taşıyayım ben kullanayım mı diyorsun. Yoruldun diyorsun falan.
Buradan yükleniyor kamyona malzeme, gidiliyor ilçe hangisiyse A ilçesine gidiyorsun, oraya kuruyorsun, onun tanıtımına başlıyorsun, hazırlığına başlıyorsun. Sunucu insanları toplamaya başlıyor, sanatçı orada performans gösteriyor, enstrümanını çalıyor, şarkı söylüyor, milleti topluyorsun. Bak kafadan beş saat sahne yapmışsın, geri dönülecek, adam çıkarıyor gömleğini, ondan sonra giyiyor hani şey amele tulumunu gerçekten.
Tulumunu.
Ondan sonra sahne.
Sahneleri yüklü.
Kadın da onu yapıyor çünkü bakıyorsun etrafta kimse yok. Dostuna yardım edeceksin, o aynı kamyonla geri geleceksiniz çünkü. Bekle bir an evvel ben de evime kavuşayım. Sahneyi sırtlanıyorsun, kolundan bacağından tutuyorsun, demirinden kablosundan.
Hatta diyor ki çok yoruldum bırak ben kullanayım kamyon.
Ben kullanayım diyorsun, adam performans sergilemiş yani.
Yani.
E öyle kullanıyorsun kamyonu, geri geliyorsun. Sonrasında helalleşiyorsun, alıyorsun paranı. Ne kazandıysan ama.
Allah bereket versin. Allah bereket versin.
Hani ortaya bir bedel de koymuyorsun. Ben senden iki bin lira alırım, bin lira mı?
Kesinlikle.
Yok abi, ne geldiyse.
Evet.
O gün belki yirmi lira. Bir simidi paylaştığımız günü hatırlarım. Ya bir simit, bak yanına ayran bile yok.
<laughs> Yani işte biraz önce anlattım ya hani güzel şeyler ya.
Biz bunları yaşadık.
Seni tanımış olmak çok güzel birader.
Kesinlikle öyle. Şimdi neden böyle bir sohbette yetmiyor bu hayat hikayesi?
Evet.
Ömrü vermişsin, çocukların yaşı kadar belki.
Yani, yani, yani.
yirmiyi geçmiş. yirmi yıl.
İşte arkadaşlar edep dedi ya.
Edep yahu.
Edep, edep ve aynı zamanda da vicdan. Çünkü o da bir insan, ben de bir insanım. Hepimizin sorumlulukları var. Geçindirmemiz gereken ailelerimiz var. Para kazanmamız lazım. Belki de yanlış seçimler yapmışız. Bir takım sıkıntılar içerisindeyiz hayatımızla ilgili. Ama sonuç itibariyle söyleyemedim. Çok güzel söyledin. Bizim için derlerin hiç umu şeyi önemi yoktu yani.
Ben gerçekten artık bak bir zamanlar çok çok takıyordum ben kafaya.
Emin ol. Demezlerse diyorum artık. Evet, vallahi var.
Ben diyorum ya, dışarıdan göründüğümde sanki böyle çok ukala, şımarık. E biraz da tabii işinde başarılı, buna yaklaşılmaz.
Evet.
Bunun burnu havalarda, totosu havalarda.
Aynı şey bizim için de oluyor.
Bak ben bunları çok yaşadım.
Serpil öyle demiyorum yani.
Ama bunun arkasında gerçekten o, o hani midye kabuğunun içerisinde barındırılan mercanı, Serpil'i hiç kimse görmek istemedi.
Göz önünde olmak işte bu. Evet.
Görenler zaten hala bak gördüğün gibi yirmi yıllık dost.
Recai'yi de gören olmadı farkındayız.
Olmaz.
Yani o sıkıntılar. Şimdi buradan programın formatı başka yere gidecek.
Ama niye olmaz sana onu da söyleyeyim kocaman harflerle. Başarılı bir adam olduğun için olmaz.
Başarılı bir kadın olduğun için.
Olmaz kardeşim. Bunu kabul etmezler. Bir suçu gelin etmişler, kimse üstüne almamış. Bir de başarılı insanı hiç kimse kendine dost edinmemiş.
Bir de
Gizli kıskançlık.
bir de şunu öğrendim. İnsanlar acılarını paylaşacak insanları çok, yani dost çok fazla buluyor ama başarılı paylaşacak insan bulmak çok zormuş. Ben bunu anladım.
O da ayrı bir şey de.
Aynı yere geliyor aslında bakarsın.
Yani ikisi ha, Acını paylaşmak da çok sıkıntılı be kardeşim be.
Yok hani onu buluyorsun gene vicdan biraz daha hani, ha, ha, o da derler mi diyorsun?
Silah ederler. Onu da silah ederler. Eder. O da silah.
Silah da ederler, hepsini ederler. Bir de şeyi çok güzel başarırsın. Bir de şey mesela sahne yapıyoruz seninle. İşler yapıyoruz. Ben çok biliyorum seni böyle çok sinirli geldiğini, böyle ya da çok hüzünlü geldiğini, çok sahne ağladığını yani hüngür hüngür <laughs> söyleyeyim.
Sahne arkasında ağlayıp ağlayıp söyleyemediğin şey yine ben söyleyeyim.
Sahne arkasında hüngür hüngür ağladığını biliyorum ama sahneye çıktığın an perde dediği an bambaşka bir Serpil.
Bizim sektörümüz, bizim yaptığımız bu mesleği ruh sağlığı normal insanlar <laughs> yapamaz. Bak gerçekten ben bunu çok açık söyleyeyim. Her yerde de söylemişimdir. Ruh sağlığı normalde nasıl bir şey? O da tartışılır. Kime göre, neye göre normal?
Neye göre normal?
Bence ben kendime göre çok normalim.
Bence biz normaliz bence. Ya biz normaliz tabii.
Evet, duygu olmazsa zaten insan olduğunu anlayamazsın.
Aynen, aynen.
Bütün duyguları içinde barındırman gerekiyor ki insan olasın, herkese anlayasın, empati olsun. Bu duygu geçişleri olmazsa mesleği yapamıyorsun.
Yapamıyorum.
E bu da biraz birkaç tahtayı noksan gerektiriyor, istiyor yani.
Yok, bence noksan olan onlarla.
Bana da öyle geliyor.
Onlarla. Ben de onlar. Peki bu kadar işi koşturdun ettin. Sonra birden bir bıçak gibi kestin bütün her şeyi.
Hı hı, hı hı.
İşte Odunpazarı Belediyesi'nin resmi sunucususun diyeyim yani kimlik olarak değil mi? Ya da daha ba- başka bir vasıf var mı orayla ilgili?
Doğru.
Kültür ve sosyal işleri mi? Ya da nasıl bir... Yani ben öyle vasıflandırdım.
Odunpazarı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde şu anda işçiyim.
Yani işçi görünüyorsun ama resmi sunucusun.
İşçiyim.
Yani bütün protokolünden tutun da panellerinden, söyleşisinden işte ne bileyim her şeyde sen varsın.
Evet, öyle. Hı hı.
Küstük mü oraya? Yoksa hayata bir küstün değil mi?
Küstüm. Küstüm. Çünkü yine sohbetin başında söylediğimiz gibi şehir sahip çıkmıyor. Şehrin büyükleri hiç sahip çıkmıyor. Ben çok iyi hatırlıyorum, şu anda ismini gerçekten zikredemeyeceğim bazı büyüklerimle çata çat kendi yaptığım organizasyonların alanında, sahasında tehdit yediğimi. Sana burada ekmek yedirmeyiz.
Allah Allah.
Aa, oh, oh,
Vay.
Tabii. Sana burada ekmek yedirmeyiz, sen ne yaptığını sanıyorsun? Lar havalarda uçuşup da yani. E olsun, rızkı Allah'tan, ne yapabilirsiniz, elinizden geleni ardınıza koymayın deyip de hiç yolumdan vazgeçmediğim ve bugün hala böyle vay be can kızımız bizim, sen ne kadar başarılısınları da ben çok yaşadım, yaşıyorum da.
Yani.
Oluyor ya.
Ama burası senin için çok daha iyi oldu. Daha sakinleştin. Daha, değil mi?
Evet, evet, evet.
Daha mütevazi bir hayat oldu. Daha sakin bir hayat oldu.
Çünkü yo- gerçekten yoruluyorsun. Sadece meslek yormuyor. Nasıl bir hayat yaşadığın da çok önemli.
Evet, evet.
Ben çok hassas bir kadınım.
Ya tabii ister istemez işin gereği güzel giyiniyorsun, bakımlı oluyorsun, gidiyorsun, göz önündesin. Hani zannediyor ki insanlar sahnede bile ha ha hoppala indiği zaman hep hayatında da öyle. Evet, evet.
<laughs> Ata Demirer'in hesabı değil mi?
Ha, öyle bir dünya yok yani.
Öyle tabii canım.
Öyle bir indiğin zaman bütün film bitiyor.
Kesinlikle öyle.
Bana sorarsan son yılda ya da son bir yılda yaptığın en güzel şey sunuculuk atölyesi.
Atölye.
Bu nasıl başladı?
Şöyle, benim İstanbul'da zaten bu çalışmalarım vardı. Belli aralıklarla ben çok fazla öğrenci yetiştirdim orada da. üç yüze yakın bir öğrenci kitlem olmuştu. Ama dediğim gibi yani çok böyle o hiperaktivitenin arkasında çok naif ve çabuk kırılabilen de bir yapım var. Bunlar çok üst üste geldiği için oradaki ortama da biraz ben soğuk baktığım için Bırakmıştım orayı. Sonra şirketi buraya taşıyıp döndüğümüzde bir niyetlendim ama başka şeyler girdi araya, işte e, hayat telaşeleri vesaire.
Evet. Hayat telaşı diyelim.
Sonrasında Odunpazarı Belediyesi'nde bu çalışmalar devam ederken dediler ki hani geçmişinde var böyle bir şey, yapmak ister misin? Tabii ki isterim. Benim çok uzun yıllardır söylediğim bir şey bu. Şehirde, Eskişehir'de hakkınca yapan yok.
Kesinlikle. Yok.
Var güzel, mesela çok sevdiğim bir kardeşim Kadir. Kadir İstanbul'da çok güzel yol aldı. O da buradan biliyorsun.
Evet.
Çok da güzel Milli Eğitim Bakanlığı'nın çatısı altında derslerine devam ediyorlar. Dublaj, seslendirme, diksiyon vesaire çok güzel yapıyorlar. Ama dediğim gibi şehrin içerisinde olup, yani bu sektörde olup şehrin içerisinde uzun soluklu götüren yok.
Yok, evet ya.
O yüzden dedik başlayalım.
Bir yıl sürdü değil mi?
Bir yıldır sürüyor ama bitmiyor da. Yani bizim atölyenin bitiş tarihi yok. Mezun verdik biz mesela, belgelerini aldılar falan ama hala aynı çatı altında yeni ekiple devam edecekler onlar artık. Sahneye çıkıyorlar, sunucular yani.
Süper, süper. Bu çok güzel bir şey. Mesela ben hayatımı değiştiren altı yıl önce İstanbul Medya Akademisi'ne gittim. altı ay boyunca İstanbul'a gittim geldim. Burak Törün, Deniz Satar, isimleri tam hatırlayamayacağım. Yani T R T'de görev yapmış insanlardan ders aldım ki şunu anladım.
Hı hı. Hı hı.
Biz Eskişehir'de harbiden sanat şehriyiz ama boş bu konularda.
Yo yo yo, altı çok boş gerçekten.
Boş yani, anlatabiliyor muyum? Yok çünkü burada.
Hayır.
Ve ben bunu ilk gördüğüm zaman dedim ki ah işte bu daha önceden olmalıydı.
Evet. Evet.
İstanbul'a gitmemeliydik. Ama derslerine mutlaka katılacağım.
Beklerim.
Ve şunu fark ettim. O altı aylık eğitim bile benim hayatıma çok şey değiştirdi.
Evet.
Çok şey değiştirdi. Yani her ne kadar senin istediğin standartlara gelemesem de <laughs> çok şey değiştirdi.
Estağfurullah.
Ve ben şunu da çok güzel söyledin. İstanbul'dan gelme olayı var ya. Ben mesela sunuculuk yaptığım zaman daha önceki dönemlerde o el tutup oluyordu. Ama eğitim olduktan sonra ve belli başlı noktalara geldikten sonra o bahsettiğiniz kaşe olayı ortaya çıktı.
Tabii.
Kaşeniz ne diyor?
Tabii.
Bir sanatçı edasıyla. Ve ben isterim ki senin öğrencilerin işte kimi karakterine göre ya da neşeli olsun ya televizyon programı yapsın. Ama bunu bir şekilde onlar ağacın dalları gibi uzatsınlar, sağa sola gitsinler.
Tabii tabii.
Onların da bir kaşesi olsun. Birileri onların elini sıkıp da ya canı sağ olsun hadi demesin yani.
Zaten onun için benim mücadelem.
Yani bütün mesele bu.
Yani anne ve çocuk ilişkisi gibi bakabilirsin aslında buna.
Başarı. Kesinlikle.
Şöyle bir şey var ya, bu soba dokunma. Hayır, just ben yine de hala dokunma kafasındayım.
Dokunmuyorum.
Dokunma kardeşim, şuraya gitme. İş seçtiriyorum mesela. Buraya gitmeyin, bunu yapmayın. Şuna gidin ama böyle davranın. Biz, ya o başka bir şey.
Sunamayacağınız yere de gitmeyin. Değil mi?
O işte yine kendini bilmek.
İyi ki geldin, iyi ki buradasın.
Sen de öyle, iyi ki varsın.
Ee, güzel bir program oldu. Vallahi arkadaşlar ben <laughs> kaçıncı program yapıyorum? İlk defa bu kadar çok heyecanlanıyorum. Çünkü vallahi çok heyecanlandım.
Ya, estağfurullah.
Çünkü yani program yapıyorum. Şimdi senin dalında bir şey anlatıyorum, anladın mı? O yüzden heyecanlanıyorum yani.
Aşk olsun.
Hani yoksa tek, ka- kamerayı kapatsak film yine eskisi gibi devam eder ama.
<laughs> Doğru.
Ama e, emin olun kamerayı kapatsak da kamera açık olsa Can dostu olmak, kardeş olmak böyle bir şey. Eskişehir'imizin gururu, onuru, canı, sevgili Serpil Vurucu.
Cansın.
İyi ki buradaydın, iyi ki bizimleydin. Bir şeyler söylemek ister misin burası hakkında ya?
Ya
Lütfen sen konuş bari, sana devredeyim ya <laughs> kapanışı.
eh, kapanışı yapalım ama zamanın nasıl akıp geçtiğini gerçekten anlayamadım. Çok güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Daha da konuşacak çok fazla şey geride bıraktığımızın farkındayım.
Çok şey var. Farkındayım.
Ama
Bu sanki çok özür dilerim. Sanki orası biraz fazla hani özele girecek gibi. Yani ya biz uğraştık, sahne kurduk, topladık ya bize ne diyeceklermiş gibi bir his geliyor. O yüzden hani oralara pek fazla girmek istemiyorum.
<laughs> İyi.
İşte Bilecik'te konserdeyken, Kütahya'da konserdeyken, işte bir yerde konserdeyken Serpil hastalandı. İşte hastaneye götürdüm. Kucağımda hastaneye, acil servise götürdüm.
<laughs> Evet, doğru.
Hani bunları anlattığım zaman çok özele girecekmiş gibi geliyor. İyi ki buradasın ya.
Ama şöyle, özel diye başlık açtığın her bir şey herkesin hayatından bir dokunuş aslında.
Başım. Yani.
Herkesin hayatında, gündelik yaşamında karşılaştığı bir şeyler.
Şimdi aklıma geldi. O kadar çok şey ki. Bak Emircan söyleyeyim, bak bu çok önemli. Bilecik'te bir işteyiz yine, bir büyük bir konser. Bir şeyler yedik. Bir baktım Serpil zehirlendi resmen. Bayıldı.
Ve sahneye çıkacağız.
Sahneye çıkacak bir saat sonra, bir buçuk saat sonra ama hani istifralar benim bayıldı. Acil servise, arabaya bindim, acil servise kucaklarıma koştura koştura gittik. Doktorlar geldi ki hayata döndürdük ya.
Aynen öyle oldu.
Ve ondan sonra yine sahneye çıktım.
Çıktık. <laughs> Gerçekten öyle. Serum, serumu yedik.
Yetiştik.
Ve daha böyle şeyleri tutuyoruz, o kelebekler falan kolumuzda çıktı.
Serumu yedi bir saatte.
Ve bir az önce hani bu sohbetin öncesinde sana anlatmış olduğu gibi orada darbuka çalıyor falan Recai. Hop oynuyoruz deyip ben.
Oynuyoruz ya.
Ama burada şeyi tutuyoruz. Yaptık bunları oğlum.
Yaptık yani. İyi ki yapmışız, iyi ki buradasın.
İyi ki burada. Şimdi kapanışa bir daha başlayacağım, yine bir şey hatırlayacak.
Hiçbir şey hatırlamayacağım, susuyorum.
Bak ben biliyorum.
<laughs>
Yani çok güzel bir ortamda misafir oldum. Bir şeyleri çok seversen zaten zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Ben bu sohbeti çok sevdim. Sadece sohbeti değil, özlemiş olduğum, önceden çok iyi tanıdığım dostlarımı görmüş oldum. Çok güzel bir yer kurmuşsunuz. Güzel olmuş. Emircan'ın stüdyosunu ayrıca çok beğendim. Beni bu sohbette anlatmış olduğumuz o güzel radyo zamanlarıma götürdü.
Ya.
Böyle stüdyolarda kulaklık kulağımda, salopetim var, kot giymişim. Böyle kalpli ve ışıklı gözlüklerim ki o zaman hiç kimsede yok. Aysel Gürel gibi. Bağdaş kurmuşum dönen sandalyede. Şöyle anonslar yapıyorum. Merhaba, saat on dokuz haberleri sunuyoruz. İki tane saçlar toplu falan. En güzel zamanlarımdı. İşte kendini maskelemediğin ortamlarda çok mutlu hissediyorsun. Maskeyi taktığın anda bozuluyorsun. Burada maske takmadım. Emircan'ın stüdyosunda, senin bu güzel misafir odanda diyeyim, fabrikanın güzel misafir odasında olmaktan çok keyif duydum. Keyfin yanında virgül ve kocaman harflerle gurur duydum.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Bu zamana kadar yapmış olduğum bütün işlerde hep aynı şeyi söylemiştim.
Sen de iyi ki varsın. Evet. Hep vardın.
Başarıların daim olsun ve hep olmaya da inşallah Allah sağlık verirse devam edeceğim. Çok güzel bir iş yapmışsın. Her zaman da varım. Yanındayım.
Burada o ilk zamanlara dönmen için ses kaydı her şeyle Emircan'la Sütye Fabrika emrinde. Bütün sunucu arkadaşlarını da getirebilirsin.
Estağfurullah. Zaten onu mutlaka at- sunuculuk atölyesi gelecek buraya.
Burada istediğin bir istediğin bir proje, istediğin bir kaydı, istediğin şekilde burada yapabilirsin.
Çok güzel olur.
Burası senin.
Hepimizin. İyi ki var.
Burası senin. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Fabrikada güzel güzel şeyler üretmeye devam edin.
Devam edelim.
Emeğine sağlık.
Mesailer devam edecek. Gece vardiyası, gündüz vardiyası devam edeceğiz. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün benim için çok çok farklıydı. Anlatmaya gerek yok.
Benim için de öyle. Teşekkürler.
Hoşçakalın.